Merhaba, ben kendimi tanıtmak istiyorum. Benim ismim Murat Tandogdu. Ordu ili Ünye ilçesinde yaşıyorum. Size bu videoların tanıtım amacıyla video çekiyorum. Siz değerli su firmalarının yatırım amaçlı, bilgilendirme amacıyla bu videoları çekiyorum. Umarım sizler de yatırım amaçlı köyümüze ve yerleşim yerimize yatırım olarak gelebilirsiniz. Gelmenizi umuyorum. Gerçekten çok güzel bir köyümüz vardır. Su olarak, arazi olarak, yerleşim olarak, ulaşım olarak herhangi bir sıkıntımız yoktur. Burası Ordu ili Ünye ilçesi Yeşilkent mevki olarak geçmektedir. Bu arazinin fabrika alanının çizilmiş bir fabrika projesi vardır. O projede bendedir şu anda, kendimdedir. Sizi buraya davet ediyorum. Yatırım, yatırım amaçlı fabrika olarak bu köyümüzün ve yerleşim alanının sizlerin vasıtasıyla yeniden bir kalkınma aracı olacağını umuyorum. Görüşmek üzere, teşekkür ederim.